Milattan önce sekiz yüz elli beş yılında Asur Kralı üçüncü Salmanassar tarafından zapt edildiği zaman Şitamrat adını taşıyordu. Yunanlılar bunu değiştirerek Urima adını koydular. Süryaniler ise Kal Aromeyta ve Hezna Deromeyya adını kullanmışlardır. Şehir Arapların eline geçtikten sonra Kal'at ul Rum adını almıştır. İkinci yüzyılda Bizanslılar Halfeti'ye Romain Kalyo adını vermişlerdir. bin iki yüz doksan yılında Eşref komutasındaki Mısır ordusu Halfeti'yi yeniden ele geçiriyor ve ona Kal'at-ül Müslimin adını veriyordu. bin beş yüz on altı yılında zamanın akışı değişir. Mercidabık Savaşı'nı kazanan Osmanlı Halfeti'yi de ele geçirir. Osmanlılar ilk kez bu dönemde kente Kale-i Zerrin yani Altın Kale, Urumgala ve giderek Rum Kale demeye bu dönemde başlamışlardır.